Saygıdeğer konuklar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlamadan önce e, aramızda Azerbaycan İstanbul Konsolosumuz Sayın e, Anar Ahundov Bey var. Hoş geldiniz efendim. Onu alkışlamak istiyoruz. Değerli misafirler, e, bugün toplanmamızın e, birinci sebebi e, hemen hemen yaklaşık iki yıldır birbirimize hasret olduk. Bu pandemi sürecinde e, birçok sıkıntılar atlattık ama e, sevindirici olaylar da oldu. Bunların başında e, kırk dört günlük bir mücadele sonucu otuz yıldır haksız yere işgal edilmiş olan topraklarımız çok şükür e, azatlığına kavuştu. E, bunları anmak aynı zamanda üç yılda bir düzenlememiz gereken, yapmamız gereken derneğin olağan genel kurulu vardır. O geçen sene iki bin yirminin Ekim ayındaydı. Yapamadık. Bugüne nasipmiş. Onu bugün e, burada aynı zamanda tamamlayacağız. E, ben şu anda sözleri fazla uzatmak istemiyorum. E, sözü divana bırakacağım. Divan seçimi olacak. Daha sonra kurullar, e, yönetim kurulu, denetim kurulu vesaire. Bunlar seçildikten sonra da e, en sonunda eğlencemiz olacak. Azerbaycan'dan değerli misafir sanatçılarımız, müzisyenlerimiz aramızda. E, güzel bir sunum olacak. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Afiyet bal şeker olsun. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Saygılar. Şimdi e, sözü divana vermeden önce divan başkanlığına teklif olacak herhalde.
Üyeler, İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği'nin dördüncü olağan genel kurulunun yapılması için Divan Başkanlığı'na Metin Yıldırım, Katip üyeliğine İrfan Ayrım ve Divan Başkan Yardımcı Abdülhadi Akmugan'ın seçilmesini arz ve teklif ediyoruz. Sefer Karakoyunlu, Ahmet İmal, Bülent Tanrıverdi, Muharrem Korkut, Serhat Danışmanlı, Serdar Alkın.
Evet, değerli Hazirun, e, hepiniz tekrar hoş geldiniz. E, Biz derneğimizin genel kurulu olarak, e, divan başkanlığı ve divan yönetim kurulu olarak size teşekkür ederiz. Şehit olan bütün kardeşlerimizin, bütün Türk Türk dünyasının e, manevi huzurunda e, saygı duruşunda bulunuyoruz. Ardından İstiklal Marşımızı okuyacağız. Çok teşekkür ederim. Buyurun. Evet, e, çok fazla uzatmadan e, ben tekrar hepiniz geldiğiniz için teşekkür ederim. E, bu vesileyle e, bizim faaliyetlerimize katılan e, Sayın Konsolosumuza özellikle teşekkür ediyorum. E, ve yönetim kurulu faaliyetini e, okumak üzere tekrar başkanıma veriyorum. Başkanım buyurun, yönetim kurulu faaliyetini ibra edelim.
Değerli dostlar, iki bin on bir yılında kurulmuş olan derneğimiz her yıl düzenli olarak hem Azerbaycan'ın önemli günlerini hem Türkiye'nin önemli günlerini e, gündeme getirdi, kaydetti. E, saygıdeğer katılımcılar, tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, değerli misafirler, değerli üyelerimiz, tekrar e, bizleri yönetime uygun gördüğünüz için, bu görevi tekrar tevdi ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Evet. Azerbaycan Konsolosluğumuz bizi gerçekten e, her toplantımızda, her etkinliğimizde hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. E, mutlaka bir katılım sağlıyorlar. Bugün de konsolosluğumuz burada. E, ben kendisine hoş geldin diyorum ve gönül sözlerini, hatta kongremizin son sözlerini söylemek üzere buraya rica edeceğim.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hər kəsə salamlar. Ee, Sayın Bakan, çox sağ olun ki, mənə dəvət etdiniz. Çox mutlu oldum, tədbirdə iştirak etdim. Dəyərli insanları burada tanıdım yaxından. Bu mənim e, ilk e, Türkiyəyə gəldiyim andan, görevə başladığım andan qatıldığım ilk tədbirdir. E, İnşallah ki, gələcək tədbirlərinizə məni dəvət edərsiniz. Böyük məmnuniyyətlə iştirak edərəm. Hazırda bizim xalqımız, bizim deyəndə mən Türkiyəni, Azərbaycanı bərabər tuturam, ayırmıram bir-birindən, başqa cür ola bilməz. Biz e, mutlu günlərimizi yaşayırıq, xoşbəxt günlərimizi yaşayırıq ki, e, Qarabağ məsələsini biz həll etmişik. Yəni bundan belə böyük xoşbəxtlik ola bilməz. E, sizin dərnəyinizə e, müvəffəqiyyətlər, uğurlar arzu edirəm. E, amacımız birdir və hər birimiz əlimizdən gələn bu işi e, görməkdə xoşbəxtlik borcluyuq. Təşəkkürlər hər hamınıza. Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, e, konsolosumuzla konuşmamızı e, bitirdik. Şimdi müzik.
Mənim atamın e, babasının orada şeyləri olmuş. Balıq vətəgə biz deyirik də, yəni balıq yetişdirmə, balıq tutma.